İlk düdük bekleniyor. Ve Karabük'te karşılaşma başlıyor. Teknik direktör Yücel İldiz, yeni transferler Isaac ve Kokalovic. Evet, bu arada bir gol şansı da olabilir. Gözler maçın hakeminde ve penaltı kararı var. Penaltı kararı geliyor. Kardemir Karabükspor penaltı kullanacak. Defansın arkasına atılan top. Kaleciden de kurtardı orada kendisini. Yaşar Kemal Uğurlu'nun işareti. Ve top kaleciden dönen top. Bir vuruş daha, top dışarı çıkıyor. Muhammed Reis penaltı vuruşundan yararlanamadı Uğurcan. Şimdi kritik noktada kaptırılan top. Okan. Okan pasını aktardı Yaser'e. Yaser ceza sahası içerisine girdi. Rıza'nın müdahalesi, maçın hakemi köşe noktasını gösteriyor. İtirazlar var 1461 Trabzonlu futbolcularda. Yaşar Kemal Uğurlu korner kullanılacak diyor. Isaac. 3 kişi birden şimdi etrafını sardı Isaac'in. Muhammed Reis top bir kez daha kendisinde. Kabananga'ya pası. Kabananga dönerek vuruyor ve harika gol. Kabananga! Kabananga atıyor. Dördüncü maçta ilk golü. Kabananga. Dakika 24. Kabananga'nın golü geliyor. Harika bir gol. Harika bir gol. Kabananga atıyor. Abdülkadir yardıma gelmişti. Abdülkadir, Okan var hemen solda. Abdülkadir rakibinden kurtardı. Abdülkadir içeriye doğru savunmaya çarpan top. Rıza'ya çarpan top Adriano'da kalıyor. 1461 Trabzon futbolcular yeniden maçın hakemi Yaşar Kemal Uğurlu'nun etrafını sardılar. Oyun devam ediyor. İkinci yarıda da 1461 Trabzonspor takımı şimdi Yaser'in önüne atılan top. Yaser kaleciyle karşı karşıya vuruyor, top dışarıda, son bir müdahale Adriano'dan. Adriano. Yüksel oyuna Batuhan'ın yerine dahil olmuştu Yüksel. Onun pasıyla şimdi Ziya. Ziya rakibinden kurtardı. Ziya sol çapraz. Ziya bırakıyor. Büyük bir tehlike var. Top ağlarla buluşuyor ve gol geldi. 1-1 oluyor. Top ağlara gidiyor. Golü atan isim Abdülkadir. Kardemir Karabükspor 1. 1461 Trabzonspor 1. Biraz daha yaklaşın şeklinde bir hareketi vardı Adriano'nun arkadaşlarına. Şimdi yeniden topu kazanan takım 1461 Trabzon. Ziya rakibiyle mücadelesi, Rıza var karşısında. Ziya topu hala kendisinde. Bir topuk pası ceza sahası içerisi. Bir vuruş, topu ağlarla buluşuyor. 2-1 öne geçiyor 1461 Trabzon. 1-0'lık mağlubiyetten 2-1'lik üstünlük. Gol Yaser. Yaser'in atmış olduğu gol karşılaşmanın 58. dakikasında 2-1 öne geçiyor 1461 Trabzon takımı. Kabananga. Şimdi maçın hakemi o bölgede. Yerde kalan futbolcu Alex'e. Her iki takımdan da birer oyuncu yerde Alex'e. Bu arada kırmızı kart. 70 numaralı Yüksel'e çıkıyor. Kırmızı kart görüyor Yüksel. Karşılaşmanın 61. dakikasında Köksal. Köksal ceza sahasına Murat Akın indirdi. Gelişine bir şut kaleci. Gelişine şut İlhan'dan ve kaleci Uğurcan. Artık son saniyeler. Ve karşılaşmanın hakeminin çalan son düdüğü. Bu karşılaşmayı 1461 Trabzonspor 2-1 kazanıyor.